Merhaba arkadaşlar, Matematik Ütopyası'na hoş geldiniz. Çarpanlar ve katların son videosuyla karşınızdayız. Ekokları 12 ve 18'in x, 20 ve 25'in y demiş. X 4x eksi y'yi sormuş. 12 ile 18'in ekokunu alalım. 2'ye böldüm 6, 9. 3'e böldüm 2, 3. Artık bölmeye devam ediyordum ekok olduğu için. Şuraya kadar EBOB'tu. Devamı 2'ye böldüm 1'e 3, 3'e böldüm 1'e 1. Çarptığım zaman 6, 12, 30, 6 geldi. Şimdi 20 ile 25'inkini yapalım. 20, 25 dedim. Çektim çizgimi. 5'e böldüm 5, 4. Ortak bölen yok artık. Devam ediyorum ama. 5'e böldüm 1, 4. 2'ye böldüm 2, 1. 2'ye böldüm 1. Hep asallara böleceksiniz. 5 kere 5 25. 2 kere 25 50. 2 kere 50 100. Şurada 100 geldi. Burada ne demiş? 4 çarpı 36 eksi 100 demiş. Şurası 144 eksi 100'den 44 geldi dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik sıradaki sorumuza. A ve B aralarında asal. EBOB A virgül B ile EKOK A virgül B 78 ise A artı B kaçtır? Aralarında asal EBOB'ları neydi? 1. Artı EKOK'ları neydi? Çarpımları A çarpı B 78. Biri karşıya atarsak A çarpı B eşittir 78 eksi 1'den A çarpı B 77 gelir. 77'yi çarpanlarına ayırırsam 7'ye böldüm 11, 11'e böldüm 1. 7 ve 11'miş. Biri 7, biri de 11, topladım 18. Tam tersi de olabilir. 11 7 yine toplamına gelecek 18. Değişen bir şey yok. Bu soruyu da geçtik. Geldik sıradaki sorumuza. Kutu numarası verilmiştir diyor. Numarasındaki sayının pozitif çarpanı 2 olan kutular boştur. Buna göre kaç kutu doludur? Bakalım. Biri bölen belli. Ne var? 1 var. Pozitif çarpanı 2 olan kutular boşmuş. 1 böldüğü için sadece bir tane var. Bu dolu. 2'yi bölen 1 ve 2 var. Bu boş. 3'ü bölen 3 ve 1 var. Boş. 4'ü bölen 2 var, 4 var, 1 var. 3 tane. 2 değil. 2 olanlar aslında şöyle olabilir. Mesela 5. 5 ve 1. Bütün sayıları 1 böldüğü için bir de kendisi bölüyor. Sayıları bir kendisi bir de 1 bölüyorsa 2 çarpan oluyor. O zaman kendisi ve 1 harici böleni yoktur. O zaman buna ne deriz biz? Asal sayılar. Yani boş olan sayılar 2, 3, 5, 7, 11, 13'tür. 3, 6 tane boş var. 1'den 15'e kadar 15 kutu var. 6'sı boşsa çıkarırım. 9 tanesi dolu gelir. Cevabımız 9'muş dedik. Geldik 14. sorumuza. İçine yazılan sayının asal çarpanlar toplamına eşitmiş üçgen. Karede içine yazılan sayıların pozitif çarpan sayısına eşitmiş.
36 pozitif çarpan sayısını bulacağım. 36'yı yazdım. 36'ya 1, 18'e 2, 12'ye 3, 9'a 4, 6'ya 6. Başka var mı? Yok. Bakalım kaç tane pozitif çarpanı var. Sayalım. 10 tane der gibisiniz. Ama aynı şeyi iki kere sayamayız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şu ikisi aynı olduğu için bir tane sayacağım. 9. Bunun cevabı neymiş? 9 bölü 210'u bölen asalların toplamını vermiş. 210 2'ye böldüm 105. 3'e böldüm 35. 5'e böldüm 7. 7'ye böldüm 1. Toplayayım. 2, 3, 5, 7 toplayacağım. Şurası 5. 5 daha 10. 7 daha 17. Cevabımız 9 bölü 17'ymiş dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik 15. sorumuza. Yukarıda toplar verilmiştir. Topların numarası pozitif çarpan sayısı 2 olanlar 80 TL'den, 2'den fazla olanlar 60 TL'den satılıyor. Hepsinden birer tane alan Mehmet kaç TL öder demiş. 2 olanlar neydi aslında? Deminki soruda da görmüştük. Asal. Hadi asalları seçin bakalım. 13 asal mıydı? Evet. 17 asal mıydı? Evet. 19 asal mıydı? Evet. Bunlar asalsa 80 TL'den 80, 80, 80. 15 asal değil, 3 ve 5'e bölünüyor. 28 2 ve 7'ye bölünüyor, asal değil, 60. Asal olanlar 80. 3 tane 80 var. 80 artı 80 artı 80 artı 2 tane de 60 var. Artı 60. 160, 140, bir de 60. Şurayı toplarsam 200, 200 ile de 160 toplarsam 360 TL ödemiş Mehmet. Geldim 16. soruma. İki kalas eşit uzunlukta parçalara ayrılacaktır. Parçalama neydi? EBOB'du. O zaman 45 ve 50'nin EBOB'unu bir alalım. 5'e böldüm. 9, 10. Başka var mı? Yok. Ortak bölen. Çünkü bunlar ardışık. Kaç parça elde edilir demiş. 45'i 5'e bölünce ne geldi? Bundan 9 parça. 50'yi 5'e bölünce ne geldi? Bundan 10 parça. Toplarsam kaç parça elde edilir? 19. Parça artmayacak demesinin nedeni, yani böleceksin, parça artmayacaksa tam bölünüyor. EBOB'unu alacağımızı anlayacağız. Parça artmış olsa EBOB alamayız zaten. Geldik sıradaki sorumuz. Aşağıdaki havuzlar tam doludur. Birinci havuz 112 litre, ikinci havuz 140 litre su vardır demiş. Yukarıdaki havuzda A kovası ile hiç artmayacak ve her seferinde kova eşit dolacak şekilde boşaltılacaktır. Buna göre en az kaç kova gerekir demiş. Havuzlar A kovasıyla boşaltılıyorsa ve hepsi eşit olacaksa 112'yi de 140'ı da aynı sayı bölecek. En az dediği için olabildiğince büyük taşıyalım taşırken. Taşıdığımız kovayı olabildiğince dolduralım. Ama ne kadar doldurabiliriz ona bakalım. Hem 112 Hem de 140'ı bölen sayı. EBOB yani. 2'ye böldüm. 70 parçalıyor zaten taşırken. Az küçük parçalar ayırıyor. 56. 2'ye böldüm 35, 28. 7'ye böldüm 5, 4 bitti. Şurayı çarptım. 10'da 4. 4 kere 7 28. 28 litrelik kovalarla taşınacakmış. Eğer kaç litrelik deseydi 28 diyecektik. A kovası 28 litreymiş. Bize ne demiş? Kaç kova ile boşaltılır? O zaman diyeceğiz ki kaç kova ile? 28, 112, 28'e böldüm. Kaç gelmiş? 4. 140'ı 28'e böldüm. Kaç gelmiş? 5. Bu 4 kova, bu da 5 kova. Totalde 9 kova ile boşaltılır dedik. Geldik 18. sorumuza. Kenar uzunlukları 72 ve 80 olan dikdörtgen şeklindeki bahçenin etrafına eşit aralıklarla ağaç dikilecektir. Köşeler dahil. Buna göre en az kaç ağaç dikilir? Şimdi bahçeye ağaçlar dikiyorsak mesela şöyle bir şey olsun. Bir şuraya, bir şuraya, bir de şuraya diktim. Şuraları parçalamadım mı? Evet. Neyi alacağım o zaman? EBOB. 72 ile 80'in EBOB'unu aldım. 2'ye böldüm 40, 36. 2'ye böldüm 20, 18. 2'ye böldüm 19. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. 8'lik santimlik parçalara ayıracakmışım. Şimdi şöyle çizeyim ben bahçemi. Şurası bahçenin 72 santim, şurada 80 santim olsun. Gençler buraya baktığınız zaman 72 santimli 8'lik parçalara ayırırsam 72'yi 8'e böldüm. Kaç ağaç? 9. Bu tarafa 9. 80'i 8'lik parçalara ayırırsam kaç ağaç? 10. Bu taraf 10. Bu tarafta 10. Bu tarafta 9. 10, 10, 20, 9 daha 29, 9 daha 38 ağaç dikilir. Köşeler dahil dediği için. Köşeler dahil demeseydi bu köşeye 1, bu köşeye 2, bu köşeye 3, bu köşeye 4. Bu bulduğumuz sonuçtan 4 tane çıkaracaktık. Geldim 19. soruya. Kenar uzunlukları 48-36 olan dikdörtgen biçimindeki bahçeye eş karesel parsellere ayırıp her bir parselin köşelerine ağaç dikilecektir. Parçalara ayırıyorsam, parsellere ayırmak parçalamak demek. 48 ve 36'nın EBOB'unu almam lazım. Bölelim. 2'ye böldük 18, 24. 2'ye böldük 9, 12. 3'e böldük 3, 4. Çarptım 2 kere 2 4, 4 kere 3 12. 12'lik alanlara ayıracakmışım. Şimdi önce ben bahçemi bir çizeyim. Şöyle bir bahçe olsun. Şurası 48'lik, şurada 36'lık. 48'lik yerler 12 12 ayrılırsa 1, 2, 3, 4. Çünkü 4 geldi. Öbüründe kaçmış? 3. 36'lık ayrılırsa 3 taneymiş. 1, 2, 3.
Bu parsellere ayırdım. Parsellere ayırıp her bir parselin köşesine ağaç dikilecek. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Totalde 20 tane ağaç dikilmiş dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik sıradaki sorumuza. Kenar uzunlukları 72 ve 108, aynı sorular, sıkıldık ya. Ama bu sefer köşeler dahil değilmiş. Baktığınız gibi bütün soru tipleri biraz biraz birbirinden farklı. Aynı sorudan ilk kere yazmadık. 72 ve 108 metre olan dikdörtgen biçimindeki bahçenin etrafına ağaçlar dikilecek. Köşeler dahil değil. Parçalamaydı. 72 ile 108'i yazdım. EBOB'unu alacağım. 2'ye böldüm 54, 36. 2'ye böldüm 27, 18. 3'e böldüm 9, 6. 3'e böldüm 3, 2. 2 kere 2 4. 4 kere 3 12. 3 kere 12 36. 36'lık ağaç dikecekmişim. Şimdi şöyle bir parsel düşünürsem. Şuraya 108 olsun. 108 36'ya bölünce kaç gelmiş? 3. Buraya 3 ağaç dikerim. Bu tarafta aynı kenar 3. Şuraya 72 olsun. 36'ya böldüm kaç geldi? 2. 2 ağaç buraya. 2 ağaç da buraya dikerim. 3, 2, 5. 5 ağaç da burası. Totalde kaç ağaç diktim? 10. Lakin köşeler dahil değil demiş. 1, 2, 3, 4 tane köşeye diktim. Bu diktiğim köşeyi çıkarırım. 4 çıkardım. Kaç geldi? 6. Kaç ağaç dikiyormuşum? 6 tane. Evet. Hadi buyurun okuyun ve bu soru EBOB MEKOK mu düşünün bakalım. Evet gençler. Ne buldunuz? EBOB sorusu mu, EKOK sorusu mu? Hocam nasıl yapacağız? Parçalama yok. Parçalama yoksa zaten EKOK sorusu diyebilirsiniz kafadan. EBOB değilse EKOK'tur. EBOB olsaydı zaten anlardık. Deminden beri soru çözüyoruz. Parçalama yok. Ahmet 45 dakikada bir 45, 90 katları gidiyor bakın. Böleni değil. 45'i bölenler değil. EBOB'unu alsaydım mesela 30 ile 20'nin bir sayının bunlardan küçük olacaktı. Ya da bunlardan küçük olan eşit olacaktı. Ama bakın 45, 90, diğeri de 40, 80 diye gidiyor. O zaman bu ne? EKOK. Soruyu anlamasanız bile 45 dakikada bir mola veriyor. 45, 90, 135 diye gidecek. 40, 80, 120, 135, 180 yapacak. 160, 225 olacak. <coughs> <coughs> 40 200 olacak. Sonra 225'ten sonra 45 daha 270 olacak. 240 olacak. 45 daha 315 olacak. 280 olacak. 45 daha 360 olacak. 320 360 olacak. 360 dakikada bir mola veriyorlarmış. Birlikte ikisi. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. İkinci yol, bu kadar uğraşmaya gerek yok. O yüzden ben şu yolu gösterdim size. Bu kadar saymak vakit alabilir. Çok vakit alır hem de. 5'e böldüm ortak 8 9. Ortak yok artık. O zaman kaça böleceğim? 2'ye böldüm 4 9. 2'ye böldüm 2 9. 2'ye böldüm 1 9. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. Ortak bölenler 5 2 10. Ekok'ta hepsini bölmemiz gerekiyordu. Sadece ortak değil. 5 kere 2 10. 10 kere 2 20. 20 kere 2 40. 40 kere 3 120. 3 kere 120 360. Kaç geldi? 360. İkisi birlikte kaç dakika sonra mola veriyorlarmış? 360 dakika sonra dedik. Geldim sıradaki soruma. A okulu 15 kişilik gruplara ayrılırsa 5 kişi artıyor. 20 kişilik gruplara ayrılırsa yine 5 kişi artıyor. Şimdi ikisinde de artan zaten aynı. İki okulda kişi sayısı 3 basamaklıysa A en az kaçtır demiş. Okul en az kaç kişidir demiş. Şimdi buraya baktığımız zaman A okulu 15'in katları 15, 30, 45, 60 diye gidiyor. B'de 20, 40, 60 diye gidiyor. Hem 15'in hem 20'nin katı olacak kalanlar aynı olduğu için artanlar. 60'mış ama 3 basamaklı diyor. 60 olmazsa bir 60 kat daha olur. Sıradaki kat 120. Kaç kişi artmış? 5. Artanı da eklersem 125. Bakalım. 125 15'e böldüm 8 defa var. 120 kalan 5. 125 20'ye böldüm 6 defa var. 120 kalan 5. Sağladı. Cevabımız neymiş? 125. Geçtik sıradaki sorumuza. Kenar uzunluğu 24 ve 36 santim olan dikdörtgenler bir araya getirilerek en küçük kare oluşturuyor. Dikdörtgenler bir araya getirildiğinde birleşmiş oluyor. Parçalanmış değil. Birleşme ne? Ekok. Parçalama değilse parçalama. Birleşme ekok. Parçalama EBOB. Yani bütünden parçaya giderse EBOB, parçadan bütüne giderse ekok. 24 36 santimin ekokunu alacağım o zaman. 24, 48, 72, 36, 72. Böyle de alabilirsiniz. 72 geldi. O zaman en küçük kare oluşuyor demiş. Kullanılan dikdörtgen sayısı kaçtır demiş. Karenin kenarını sorsaydı cevap 72 idi. Karemiz 72'likmiş değil mi? Şimdi 24 santimlik dikdörtgenin 24'lük kenarlarını bu tarafa denk getirsem 72. 24'e böldüm. 3 defa var. 72. Buraya kaç sıra gelecek? 3. Çizdim. 1, 2, 3.
72 santim yine burada. 36'lı denk getirsem 36 72 2 sıra var. 2. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane dikdörtgen oluştu. Bunu şekil olarak anlamadıysanız şöyle yapacağız. Alan olarak bakacağız. Bir tane dikdörtgen oluşan karemizin alanı 72 çarpı 72. Bölü diyeceğiz. Bir tane dikdörtgenin alanı 24 çarpı 36. Kaç tane lazım? Alanlar eşit olmalı. Şununla şunu sadeleştirdim 2. Şununla şunu sadeleştirdim 3. 3 kere 2 6 dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik 24. sorumuza. Sara A pistini 28 dakikada koşuyor. Mertens A pistini 35 dakikada koşuyor. İkisi aynı anda pistte koşmaya başlarsa kaç dakika sonra yan yana gelirler? Sayalım. Sara 28, 56, 84, 112, 140 diye gidiyor. Mertens 35, 70, 105, 140 diye gidiyor. İkisi aynı anda kaç dakika sonra geliyorlarmış? 140. dakika.